ARCAN isminin anlamı. ARCAN isminin sözlük anlamı, özü saf, temiz kimse manasına gelmektedir. ARCAN isminin kullanım sıklığı. Türkiye'de iki yüz kırk tane, İstanbul'da ise altmış beş tane ARCAN ismini taşıyan insan bulunmaktadır. ARCAN ismi erkek ismidir. ARCAN isminin kişisel özellikleri. Karakterinizin en belirgin özelliği duygusallık. Hayatınıza duygularınızla yön veriyorsunuz. Önemli kararlar alırken bile mantığınızla değil duygularınızla hareket ediyorsunuz. Bu nedenle de kimi zaman üzülüyorsunuz. Ancak sezgileriniz güçlü olduğu için çoğunlukla doğru kararlar alıyorsunuz. Hayatınızın temelinin sevgi olduğuna inanıyorsunuz. Felsefeniz sevmekle sevilmek, kimseden nefret etmemek başlıca kuralınız. Sevginizi olabildiğince çok insana vermek istiyorsunuz. İnsanlar da sizi seviyor. Karar verirken çok güçlük çeker. Tereddüt hayatının bir parçasıdır. Olayları algılama duygusu gelişmiştir. Mantıklı düşünme en üst seviyededir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.